Herkese merhaba. Akademik hayatın e, o önemli ama biraz da stresli dönemeçlerinden birine odaklanıyoruz bugün.
Evet, tez savunması.
Aynen, tez savunması. Biliyoruz yani bu süreç biraz göz korkutucu olabiliyor çoğu zaman.
Hı hı.
İşte tam da bu noktada Akademik Pratikler Platformu'nun hazırladığı çok güzel bir kaynak var elimizde. Savunma jürisinde sorun yaşamamak için bilinmesi gereken yedi temel stratejiyi anlatıyor.
Güzel bir derleme olmuş.
Evet, bu arada dinleyicilerimize de hatırlatalım. Akademik Pratikler hesabını Instagram ve Twitter'dan takip edebilirler. Orada daha fazla ipucu da bulabilirler.
Hı hı, faydalı olacaktır.
Amacımız da bu sohbetle e, süreci biraz daha anlaşılır, belki daha yönetilebilir kılmak. Hazırsanız başlayalım mı?
Başlayalım. Dediğin gibi tez savunması bir final sınavı gibi görünse de aslında çok daha derin bir anlamı var. Yani bilimsel duruşunuzu, konuya ne kadar hakim olduğunuzu, akademik olgunluğunuzu gösterdiğiniz bir yer.
Hı hı. Kaynak da zaten tam buraya odaklanıyor. İyi hazırlık gerçekten başarının anahtarı. Gelin bu hazırlığın detaylarına, o yedi stratejiye bakalım.
Tamamdır. O zaman ilk ve belki de en e, kritik adımla başlayalım. Tezinizi gerçekten ama gerçekten bilmek.
Bu çok basit gibi duruyor ama...
Ama değil aslında. Yani lafın gelişi değil bu.
Evet. Kaynak metinde altını çiziyor zaten. Sadece bölümleri hani ezberlemek değil kastettiğimiz, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Asıl mesele o tezin içindeki mantıksal bağlantıları kurabilmek. Yani araştırma sorunuz neydi, hipotezleriniz bununla nasıl örtüşüyor, kullandığınız yöntem neden buydu da başkası değildi?
Hı hı.
Bulgularınız literatürdeki hangi eksiği kapatıyor, ne gibi bir katkı sunuyor? İşte bu içsel tutarlılığı ve o özgün katkıyı net bir şekilde ifade edebilmek, jüriye evet ben bu işi biliyorum demenin en iyi yolu. Metodolojik yetkinliği gösteriyor.
Anladım. Bu hakimiyet sağlandı mı sanırım ikinci strateji de biraz daha kolaylaşıyor. O sık sorulan klasik sorulara hazırlıklı olmak.
Evet.
Neden bu konuyu seçtin? Niye bu yöntem? Çalışmanın sınırlılıkları neler? Gibi sorular. Kaynak hatta danışmanla prova yapmayı bile öneriyor.
Çok çok yerinde bir öneri. Çünkü bu hazırlık sadece cevapları bilmek anlamına gelmiyor. Savunma anında yaşanabilecek o e, potansiyel panik anlarını yönetebilmek demek aynı zamanda.
Doğru.
Cevaplarınız netse, kendinizden eminseniz bu sizin hem hazırlığınızı hem de konuya hakimiyetinizi, kontrolünüzü gösteriyor. Jüri üzerinde de tabii olumlu bir etki bırakıyor.
Peki ya jüri? Yani üçüncü strateji diyor ki, jüri üyelerinizi tanıyın, kimdir, ne çalışır, ilgi alanları ne yönde, bunu bilmek niye bu kadar önemli?
Ya aslında işin ilginç yanı şu, bu sadece acaba bana ne sorarlar diye bir tahmin yürütme meselesi değil.
Anladım.
Jüri üyelerinin akademik yaklaşımlarını, belki hangi metodolojilere daha sıcak baktıklarını, hangi konularda daha hassas olabileceklerini anlamak, bu onlarla kuracağınız bilimsel diyaloğun kalitesini doğrudan etkiliyor.
Yani onların dilinden konuşabilmek gibi bir şey mi?
Aynen öyle. Argümanlarınızı onların anlayacağı, değer vereceği şekilde sunmanızı kolaylaştırıyor, daha etkili bir iletişim sağlıyor.
Çok mantıklı. Hem stratejik bir hazırlık hem de dediğin gibi bilimsel bir iletişim zemini hazırlıyor. Dördüncü noktaya geçelim o zaman. Etkili bir sunum hazırlamak. Kaynak burada sadelik, anlaşılırlık ve tabii zaman yönetimi diyor. Genelde on beş yirmi dakikayı geçmemek lazım sanırım.
Evet, o süre kritik.
Sunumun kendisi kadar sunuş biçimi de önemli galiba.
Tam olarak öyle. Yani iyi yapılandırılmış, mantıksal bir akışı olan, böyle karmaşadan uzak, net mesajlar veren bir sunum. Bu sizin düşünce yapınızın da ne kadar organize olduğunu gösterir bir yerde.
Hı hı.
Görseller de önemli tabii ama anlatımın önüne geçmemeli, sadece desteklemeli. Ve dediğim gibi zamanı iyi kullanmak jüriye ve sürece olan saygınızı da gösteriyor. Profesyonellik bu tür detaylarda gizli aslında.
Beşinci stratejiye geldik. Bu belki de en çok zorlanılan konulardan biri olabilir. Eleştirilere açık olmak ama aynı zamanda da tezinizi, argümanlarınızı savunabilmek. O ince çizgiyi nasıl bulacağız?
İşte bu, tam bir akademik olgunluk göstergesi. Gelen eleştiriyi hani kişisel bir saldırı gibi değil de çalışmanızı daha iyiye götürecek bir geri bildirim olarak görebilmek lazım önce. Ama bu demek değil ki her denileni evet hocam deyip kabul edeceksiniz. Özellikle metodolojik veya teorik tercihlerinizin arkasında durabilmelisiniz. Neden o kararları aldığınızı sağlam bilimsel gerekçelerle açıklayabilmek çok önemli.
Yani danışmanım öyle istedi, kolaycılığına kaçmamak lazım.
Kesinlikle o en kötüsü. Bilimsel dayanaklarınızı net bir şekilde ortaya koymalısınız. Tabii ki eksikler varsa bunları kabul etmek de bir zayıflık değil, aksine dürüstlük ve gelişim göstergesi.
Bu duruş aslında altıncı stratejiyle de çok bağlantılı. Uygun akademik tavrı takınmak, sakin olmak, net konuşmak, göz teması kurmak, hatta kılık kıyafetin bile sade ve resmi olmasını öneriyor. Bunlar gerçekten fark yaratıyor mu sizce?
Kesinlikle yaratır. Sadece ne söylediğiniz değil, nasıl söylediğiniz, duruşunuz, beden diliniz, bunların hepsi bir mesaj veriyor.
Hı hı.
Kendinize, yaptığınız çalışmaya ve karşınızdaki bilim insanlarına duyduğunuz saygıyı yansıtıyor en başta.
Bu da jürinin sizi daha ciddiye almasını, daha yapıcı bir diyalog kurulmasını kolaylaştırıyor. Hatta bilmediğiniz bir soru geldiğinde panik yapmak yerine "Hocam, bu konuda şu an net bir bilgim yok ama not alıp araştıracağım" demek bile çok daha iyi.
Daha iyi yani.
Dürüstlük ve öğrenme isteği olarak algılanır, bu da olumlu bir izlenim bırakır.
Ve geldik son yedinci stratejiye. Bu süreci sadece böyle geçilmesi gereken bir engel, bir sınav gibi görmemek. Kaynak diyor ki bu aslında bir bilimsel diyalog ve öğrenme fırsatı.
Tam da öyle. Yani savunma bir bitiş çizgisi değil aslında, akademik yolculuğunuzda yeni bir etabın başlangıcı gibi düşünmek lazım.
Hmm.
Orada alacağınız geri bildirimler, eleştiriler, sorulan sorular, bunlar o kadar değerli ki tezinizi belki bir makaleye dönüştürürken, yeni araştırmalara yönelirken size yol gösterecek inanılmaz veriler sunabilir.
Harika bir bakış açısı. İşte akademik pratiklerin derlediği tez savunması sürecini daha başarılı, belki biraz daha az stresli atlatmanıza yardımcı olacak yedi temel stratejiyi konuştuk. Özetle iyi hazırlanın, kendinize güvenin ve bu deneyimi bir öğrenme fırsatı olarak kucaklayın diyoruz.
Evet.
Bu sadece bir derece meselesi değil, akademik kimliğinizi de şekillendiren önemli bir adım aslında.
Kesinlikle ve belki dinleyicilerimizin üzerine biraz daha düşünebileceği son bir nokta olarak şunu bırakabiliriz. Savunma bitti, geri bildirimleri aldınız. Peki bu yapıcı eleştirileri alıp çalışmanızın belki zayıf kalan yönlerini güçlendirerek onu daha etkili bir bilimsel yayına dönüştürmek için nasıl bir yol haritası çizebilirsiniz? Bu eleştiriler çalışmanızın etkisini nasıl arttırabilir?
Çok güzel bir kapanış sorusu oldu. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki derinlemesine analizimizde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.